Merhaba, ben Aslı Yalçınkaya. Bugün sizler için çok güzel sırt egzersizleri hazırladım. Ee, öncelikle ısınmayla başlayacağız. Sonrasında dört temel hareketi mat üzerinde size göstereceğim. Ve daha sonrasında reformer'da benzer hareketleri e, göstereceğim size. Isınmalarla başlamak istiyorum. Öncelikle şu omuzlarımı ısıtmak istiyorum. Küçük daireler çizeceğim. beş öne, beş arkaya. Son iki. Şimdi tersten de aynı şekilde. Son iki. Ve son. Ben terabant aldım. Ee, evinizde terabant olmayabilir. Külotlu çorapla da yapabilirsiniz. Yan dönüp göstermek istiyorum öncelikle size. Güzel nefes alıyorum. Nefesi verip çekebildiğim kadar geriye doğru çekiyorum. Sırt kaslarımı ısıtıyorum. on tekrar yapacağım. Kollarımı açarken nefes veriyorum. Son üç, iki ve son kez. Bir tane daha ısınma egzersizi yapmak istiyorum. Ellerimi aşağı indirdim. Güzel nefes aldım. Nefesi verip kollarımı götürebildiğim en geriye kadar götürdüm. sekiz tekrar yapacağım bunu da. Gelirken nefes aldım. Giderken verdim. Hiç acele etmiyorum. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde indiriyorum terabantı. Son dört tekrar. Ve son kez. Yüzüstü yatarak hareketlerime başlıyorum. Güzel nefes alıyorum. Bacaklarım sıkı, karnım sıkı. Nefes verirken hop yukarı. Sırtımı kaldırdım ve sıkıştırdım. Boynum omuzlarımla aynı hizada. Belinize yük vermek istemiyorsanız topuklarınızı dışarı doğru çevirebilirsiniz. Ayak parmak uçlarını birbirine değdirin. Beldeki basıncı azaltmak için ben bunu yapıyorum ve öğrencilerime de yaptırıyorum.
on tekrar yapacağım. Ve son kez bıraktım. Hemen ikinci harekete de geçmek istiyorum. Kollarımı uzattım. Bacaklarımı da uzattım. Ters kol, ters bacak yukarı kaldıracağım. Nefes aldım. Hop, nefes verip kalktım. Şimdi diğer taraf. on tekrar yapacağım. Son iki. Hatta burada kalıp küçük küçük yüzelim. Daha çok çalışsın sırtımız. Bir on saniye yapabilirsiniz. Hatta sabitte kalalım. Bir on saniye. Üçüncü hareketimizi göstermek istiyorum. Nefesi verip sırtımı geriye doğru sıkıştırdım. on tekrar yapacağım. Sırt kaslarım çalışıyor, hissediyorum. Son üç tekrar. Son iki. Hiç bozmadım, burada kalacağım. Dirseklerim omuzlarımla aynı hizada. Güzel nefes alıyorum. Omurgam dümdüz, karnım içeride. Şimdi yukarı. Omuzlara kadar indirdim. Sekiz tekrar yapacağım. Nefesi yukarıda veriyorum. Nefes çok önemli. Son dört, üç, iki ve son. Arkamı da dönmek istedim. Sırtımı göstermek istedim. Dönüyorum. Dirseklerim omuzlarımla aynı hizadaydı. Güzel nefes aldım. Nefesi verip yukarı. Sırt kaslarımı görüyorsunuz. Çalışıyor.
Son iki tekrar. Son. Mattaki hareketlerimizi yaptık. Ee, şimdi benzerlerini size Reformer'da göstermek istiyorum. Tekrardan merhaba. Ee, ısınmalarımızı ve mattaki dört temel e, sırt hareketimizi gösterdim. Şimdi benzerlerini Reformer'da göstermek istiyorum. Bunun için ben hazırım. Hemen sol bacağımı attım. Sonra sağ attım. Box. Göğsümü ezmeyecek şekilde üzerine yatıyorum. Bacaklarım yukarıda, tam kalça hizamda. Sıkıyorum, asla aşağı indirmeyeceğim. Şimdi strapleri ellerime aldım. Harekete başlıyorum. sekiz tekrar yapacağım. Güzel nefes alıp, nefesi verip strapleri kalçamın hizasına kadar çekiyorum. Karnım sıkı. Ayak parmak uçlarım pointte, dengede kalmak adına bu önemli. Son beş tekrar daha yapacağım. Kalça hizama kadar kayışları getiriyorum. Son üç, iki ve son kez. Buradayken bir hareket daha göstermek istiyorum. Kollarımı yana doğru açtım. Güzel nefes aldım. Ceplerime ellerimi değdirmeye çalışıyorum. Tam geldim. Tam bir T pozisyonundayım. Bozmuyorum bunu. Nefesi vererek ceplere uzandım. on tekrar yapacağım bunu da. Kalçam sıkı, karnım sıkı içeride. Nefesi asla unutmuyorum. Nefes çok önemli. Son beş, dört, üç, iki ve son kez yapıyorum. Kayışları yerlerine koydum. Box'ımı kaldırıyorum. Yayımı ay- ayarlıyorum kendime göre.
Barın tersine doğru oturacağım. En rahat bağdaş kurma pozisyonunda rahat ediyor öğrencilerim. Ben de onlar gibi bağdaş kurmak istedim. Strapleri ellerime aldım. Avuç içlerim birbirine bakıyor. Nefesi verip geriye doğru çekiyorum. Kürek kemiklerim sıkışıyor geride. on tekrar yapacağım. Bunda da kürek kemiklerimi birleştirmeye çalışıyorum geride. üç. Duruşumuz için çok önemli. Çok güzel sırt çalıştıran bir hareket. Son beş tekrar. Son kez yapıyorum. Uzun iplerden tutacağım. Bu hareketim biraz daha zor. Yanlara doğru açıyorum. Kol daireleri yapacağım. Güzel nefes aldım. Nefesi verip küçük daireler çiziyoruz. on tekrar yapacağım. üç. Son kez. Evet, çok güzel sırt çalıştık. Ben hissettim. Bütün sırtım çalıştı. Şimdiden duruşum düzeldi. Ee, sizin de e, bunları düzenli bir şekilde yaptığınızda omurganızın, sırtınızın, postürünüzün düzeleceğine inanıyorum. Ee, bir sonraki programda görüşmek üzere sevgiler.